Çok yaşa Hulusi.
Sen de gör Nuri'cim, hep beraber.
Lütfen bir daha hapşırırken ağzını kapatır mısın Hulusi? Hem bak nezle olmuşsun, bana da bulaştıracaksın.
Yok yok, nezle olmadım. Biraz burnuma toz kaçtı da ondan.
Olsun. Herkes böyle ağzını kapamadan hapşırırsa etraf mikroptan, hastalıktan geçilmez. Hem ayıp canım.
Tamam Nuri'cim, tamam, haklısın. Özür dilerim.
Hapşı!
Ne oldu Nuri? Ne çarptı öyle?
Of, bilmiyorum, galiba hapşıran bir gergedan çarptı bize Hulusi.
Çocuklar, kusura bakmayın. Hapşuruk tuttu da deminden beri.
Eyvah, yine hapşıracak.
Hemen siperlere.
Hapşı!
Ay bir hapşırık bombası.
Hey hey, Bay Gölge arıyor. Ne dersin? Çıkalım mı?
Olmaz, bu riski göze alamayız artık. En iyisi uzaktan kumandayla açalım.
Hı.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Bay Gölge.
Merhaba Bay Gölge.
Ama sizi göremiyorum. Neredesiniz çocuklar? Ses var ama görüntü yok.
Kusura bakmayın Bay Gölge. Burada hapşırık fırtınası var da.
Demek siz de zavallı profesör amca gibi hasta oldunuz.
Profesör amca hasta mı olmuş?
İlginç belirtileri olan bir hastalık. Bakın.
Haybin kaba kulak, koca ayak.
Bu kaba kulak değil Hulusi. Koca ayak diye de bir hastalık yok. Bu, bu başka bir hastalık türü.
Bu hastalık şu ana kadar sadece profesörde görüldü. O yüzden laboratuvarı karantinaya aldık. Fakat profesör bu hastalığın ne olduğunu bulmak için sizin yardımınıza ihtiyacı olduğunu söyledi. Şimdi hemen oraya gidin çocuklar. İyi şanslar.
Çok geçmiş olsun profesör amcacığım.
Sağ olun çocuklar.
Biraz ıhlamur iç babacığım, midene iyi gelir.
Teşekkür ederim kızım. Ay ay. Ay aksi. İşte çocuklar, bu hastalık yüzünden el ve ayaklarım kocaman oldu. Bu ellerle çalışamıyorum. Yeni buluşlar yapamıyorum. Aa, çok kızgınım bu yüzden.
Üzülmeyin profesör amcacığım. Tavşanların da kocaman ayakları var ama o sayede çok hızlı koşabiliyorlar. Ayrıca bu ellerle tenis de oynayabilirsiniz.
Şş, Hulusi saçmalama.
Ne var? Profesör amcayı teselli etmeye çalışıyorum.
Neyse ki hasta olmadan önce bu mikro kapsülü tamamlayabildim. İşte karşınızda mikro kapsül. Bu insan vücuduna yolculuk etmek için tasarlanmış bir kapsül.
Ay bir milyon bakteri! Bu araç insan vücudunda yolculuk mu ediyor?
Peki ama bu araç bu iş için biraz büyük değil mi?
Şu anda öyle. Ama siz bunun içine girdikten sonra küçülecek. Bir ilaç kapsülü kadar küçülecek. <laughs> Ve böylece vücudumda dolaşıp hastalığın kaynağını bulabileceksiniz. <laughs>
<laughs> Söyleyin bakalım teneke kafalar. Kendimizi bir mikrop kadar küçültüp profesörün midesinde gizli üs kurmak nasıl fikirdi ama?
Muhteşem bir fikir efendimiz. Acar kafadarların bizi burada bulması imkansız.
Evet, böylece hem çok güvenli bir yer bulduk hem de ürettiğim yeni virüsler sayesinde profesörü hasta ettik. Artık icat micat yapamaz. <laughs> Öf, bu profesör de amma çok abur cubur yemiş. Şuraya bak. Hamburgerler, şekerler, gofretler, bir sürü abur cubur. Tabii hasta olur. <laughs>
Sayın Çıbanbaşı, mide karıştırma makinemiz hazır efendimiz. Emirlerinizi bekliyoruz.
Güzel. Hemen karıştırmaya başlayın şu profesörün midesini. Kendisini iyice hasta hissetsin bakalım. <laughs>
Emredersiniz Sayın Mayın Yüce Müce Çıbanbaşı. Mide karıştırma makinesini çalıştırın.
Şu anda profesörün yüzünü görmek isterdim doğrusu.
Midemde bir şeyler oluyor. <coughs>
Merak etme babacığım. Birazdan midene inip neler olduğuna bakacağız.
Evet, kapsülümüz hazır. Siz de hazır mısınız profesör amca?
Evet, şu bir bardak suyu da düşürmeden alabilirsem hazır olacağım. Evet tamam. İşte oldu, hazırım.
Biz de hazırız.
E biz de hazırız.
Güzel. Şimdi şu küçültme düğmesine basalım.
<laughs> Oldu işte, işe yaradı. Evet, şimdi şunu yutalım.
Sayın Yüce Müce Çıbanbaşı, profesörün midesini iyice karıştırdık.
Güzel. <laughs> Güzel. Şimdi de biraz mide ekşimesi yapalım. Mide ekşitme pompasını hazırlayın.
Mide ekşitme pompası hazır Sayın Mayın Çıbanbaşı.
Heh, ekşi dozunu yüze ayarlayın. Şu profesöre sıkı bir karın ağrısı yaşatalım. Görsün gününü profesör. <laughs>
Ekşi dozu yüze ayarlandı. Ateş için emirlerinizi bekliyoruz.
Üç, iki...
Sayın Çıbanbaşı, radarda yabancı bir cisim tespit ettik.
Ne? Yabancı bir cisim mi? Profesörün midesinde yabancı cisimden bol ne var conta kafalı? Ya bir hamburgerdir ya da şeker falan. Ne bulsa yemiş adam.
Hayır efendimiz, bu cisim hızla hareket ediyor. Yemek borusundan mideye giriş yaptı. Bize doğru geliyor.
Haybin kuru köfte. Demek şu anda profesör amcanın midesindeyiz.
Anlaşılan profesör amca da senin gibi abur cubur yemeyi seviyor Hulusi. <laughs>
Şuraya bakın çocuklar. Şurada. Uzakta garip ışıklı bir şey var.
Kocaman bir köfte galiba.
Saçmalama Hulusi. Sen hiç ışıklı köfte gördün mü?
Bakın, pencereleri var. Sanki denizaltı gibi.
Ama bu, bu çıbanbaşı.
Çıbanbaşı'nın babamın midesinde ne işi var?
Haybin biberli gazoz. Sonunda profesör amcayı hasta eden mikrobu bulduk. Çıbanbaşı mikrobu.
Olamaz. Acar kafadarlar. Bu gerçek olamaz. Biri bana tokat atsın.
Emredersiniz Sayın Çıbanbaşı.
Ah! Sen ne cüretle bana tokat atarsın? Al sana. Ah!
A- ama Sayın Mayın Yüce Müce...
Kes! Çabuk ateşleyin.
Ateşleyelim mi? Ama neyi ateşleyelim Sayın Çıbanbaşı?
Neyi ateşlerseniz ateşleyin. Yeter ki ateşleyin. Torpidoları ateşleyin. Roketleri ateşleyin.
Efendimiz, mikro üstümüzde hiç roket yok.
Roket yoksa köfte fırlatın, köfte.
İyi fikir. Etraf köfte dolu. Bütün birimler köfte fırlatmak için hazır olun.
Köfteler de kaya gibiymiş ha. Ee, herhalde köfteleri sen pişirdin Tuğba'cığım. <laughs>
Çok komiksin Nuri. Hadi bırakın gevezeliği de çıbanbaşını babamın midesinden bir an önce çıkaralım.
Peki peki tamam. Ee, hadi gidiyoruz.
Ha, ne, neler oluyor? Bu da nesi?
Bizi mideden çıkartmaya çalışıyorlar Sayın Mayın Çıbanbaşı.
Biliyorum patates surat. Çabuk, çabuk bir şeyler yapmalıyız.
Hiçbir şey yapamayız Sayın Mayın Çıbanbaşı. Kıskıvrak yakalandık.
Sen öyle san. Çabuk şu mide ekşiticinin dozunu iki katına çıkarın. Profesörün midesine bol bol asit salgılatacağız. Ama önce asit kalkanlarımızı çalıştırın. Yoksa biz de eririz.
Siz bir daha iyisiniz Sayın Mayın Yüce Müce Çıbanbaşı. Peki ya onların asit kalkanı da varsa?
Onların asit kalkanı da varsa işte o zaman seni döverim teneke kafa.
Eyvah, babamın mide asitleri harekete geçti. Asit düzeyi çok yükseldi. Kapsülümüz zarar görüyor.
Ay bir maden suyu. Ne yani profesör amca bizi Sindirmeye mi başladı?
Sonumuzun profesör amcanın mide ekşimesi yüzünden olacağı kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Ne yapalım?
Durun çocuklar, hala kurtulma şansımız var.
Nasıl olacak o?
Hatırladığım kadarıyla babam midesi ekşiyince çok sinirli olur.
Of, midem çok fena yanıyor. Aa, yeter ama bak şimdi sinirlenmeye başladım artık.
Ve çok sinirlenince babamı hapşırık tutar.
Çok sinirlendim çok. Bak sinirden hapşıracağım neredeyse. Aa, aha, aa.
Ve yeteri kadar kuvvetli hapşırırsa...
Hapça!
Ay!
Babacığım, iyi misin?
Çok garip ama hapşurduktan sonra birden iyileştim. <laughs>
İyi de Çıbanbaşı nereye gitti acaba?
<laughs>
<laughs>